Selam gençlik, yepyeni bir Naruto X Boruto Leaks videosuna hoş geldiniz. Bugün normalde bu videoyu dün atacaktım. Fakat galeriden videoyu silmem üzerine atamadım maalesef. Bugüne nasipmiş. Evet, çoğunuzun bildiği gibi, çoğunuz biliyorsunuzdur. KLM Minato oyuna geliyor arkadaşlar. Ayın 21'inde yanlış hatırlamıyorsam. Doğru tahmin etmediysem. Ayın 21'inde ultisi görünüşü çok havalı bu arada. Çok iyi çizilmiş yani. Ultisi Kurama'dan atacağı bir Rasengan olacak. Bak bu çok iyi olmuş. Niye biliyor musunuz? Hayranların beklentisi buydu. Bence buydu. O yüzden böyle <laughs> neyse. Bu ultinin görünüşü şurada görüyorsunuz. Bu da animedeki görünüşü. Şöyle ulti bu zaten. Ya şu ulti. Bu da animedeki görünüşü. Minato'nun şeyi böyle görünüyordu normalde. Daha koyu bir renkte böyle Kyuubi'si. Bu da bir de şey geliyor arkadaşlar. Wandering Sasuke, Hokage Naruto, Six Path ve Six Path Sasuke'nin yeni kitleri geliyor. Bu da onların ultileri, skill'leri hakkında fotoğrafları, bilgiler. Siz ne olduğunu anlarsınız. Bu Hokage Naruto'nun, Hokage Naruto demişim. Six Path Naruto'nun yeni gelecek ultisi. İnşallah 3. kitlerde böyle bir ulti getirirler. Yani zannetmiyorum ama inşallah gelir. Bak Six Path Naruto çıktığında ilk bunun gelmesini istiyordum. Fakat olmadı, yapmadılar. İnşallah bu sefer bu gelir yani. Bu da şöyle göstereyim. Bu da şey, Rinne Sharingan'ın yeni ultisi. İnşallah bu şekilde görünür. Fanların beklentisi bu kısacası. Benim beklentim daha doğrusu, sizin beklentiniz ne bilmiyorum. Çoğunuzun beklentisi buydu galiba. Yani yanlış tahmin etmediysem. Leaks videomuz bu şekildeydi. Biraz kısa oldu bayağı. Yani şu Minato'nun gelecek kesinleşti ya abi. Hiç böyle bir şeyim yok. Hayal kırıklığına uğrayacak gibi hissetmiyorum. Ama lütfen Six Path Naruto'nun ultisini şu yapın abi. Ben duyuyorsanız lütfen ulti bu olsun. Lütfen. Rinne Sharingan'ın ultisini de şu yaparsanız yani oyuncu, bayağı bir oyuncu alırsınız oyuna bence. Çünkü ikinci yıldönümünde bayağı bir reklam yaptılar. YouTube'da falan oynayanların belki karşısına çıkmıştır. Hep full reklam şeyiyle gidiyordu, ilerliyordu ikinci yıl dönümünde. İnşallah ayın 21'inde de böyle olur. Bu da benim Six Path Naruto'su.
Ben de söyleyeyim. Bu şekilde leaks videomuz. Daha uzun olmasını isterdim ama maalesef bilgiler bu kadar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.